Herkese merhaba dostlar. Bugün size P E S'te manuel şekilde transfer nasıl yapılır onu göstereceğim. Ana menüden ayarlar kısmına, oradan da transfer bölümüne geçiyoruz. Buradan istediğimiz oyuncunun kulübüne geliyoruz. Geldikten sonra oyuncumuzu seçeceğiz. Milan'dan Hakan Çalhanoğlu'nu Inter'e transfer edeceğim için önce Milan'a geldim. Oyuncumu seçtim. Başka takıma transfer et. Göndereceğim kulüp olan Inter'e geleceğim şimdi. Seçtim. Okeylensin. Evet dedikten sonra aynı şekilde geri çıkıyoruz. Ayarlarımız kaydedildi. Oyuncumuz transfer edildi. Herkese keyifli günler.